Öncelikle ülkemiz üzerinde oynanan oyunların, yaşatılan acıların bizleri bu geceyi yapma ve yapmama konusunda ikileme düşürdüğünü bilmenizi isterim. Ama bugün bir olma, birlik olma günü. Gün aydınlandığımız gün. Gün millet olarak onurlandığımız gün. Gün Cumhuriyet güneşinin herkese yetebileceğini, her bireyi eşit şekilde ısıtabileceğini anlamamız gereken gün. Gün sevgiden, haktan, adaletten, eşitlikten bahsetme günüdür. Ve bugün, asıl bugün Cumhuriyet diye haykırma günüdür. Toplumu umutsuzluğa sevk edecek olaylar zincirinden çıkmanın yolu, inanın Cumhuriyete ve değerlerine sahip çıkmaktan geçer. Hepimiz bireysel ve kitlesel olarak sorumluluklarımızı tekrar gözden geçireceğimiz günleri yaşıyoruz. Herkes ülkemizin bu zor günlerinde sorumluluk bilinciyle hareket etmeli ve yaşatılan süreci iyi, iyice okum, iyi okumalıdır. Kurulduğumuz günden beri hiçbir siyasi çizginin tarafı olmayacağımızı defalarca deklare ettik. İskenderun Şehir Kulübü'nün çizgisi Atatürk'ün bize emanet ettiği ilim ve ahlakın, hak ve adaletin, ilim ve ahlakın, hak ve adaletin iktidarı olan Cumhuriyet ve Cumhuriyet'in değerleridir. İşgal altındaki bir ülkeyi çağdaş, demokratik bir cumhuriyet haline getiren irade ve devrimlerine sahip çıkmak konusundaki kararlılığımız tamdır. Bu irade bizlerde olduğu sürece içimizdeki vatan, toprak, bayrak sevgisini kimsenin almaya gücü muktedir değildir. Acıdan beslenen bir takım zalimler, bir takım cumhuriyet düşmanları Atatürk'ü ve milli mücadeleyi unutturmaya çalışıyorlar. Ama bilmezler ki nafile bir çabanın içerisindeler. Her ne kadar Cumhuriyet sevdalılarını azaltmaya çalışsalar da yürekçe büyüklüklerinin farkında değiller. Ve şimdi, şu anda umut dolu sesimizi yükseltme zamanıdır. Sözlerime Atatürk'ün sanki bugünleri düşünmüşçesine söylemiş olduğu sözlerle noktalamak istiyorum. Cumhuriyetin temelinin laik bir dünya görüş, dünya görüşüne dayalı olduğu hiçbir zaman unutulmamalı ve bu gerçek gözden kaçmamalıdır. Zira Türk halkı teokratik yönetimden çok acı çekmiştir. Geri kalışının nedenleri arasında bunun önemli bir payı vardır. Son olarak benim naciz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşayacaktır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Yine sabaha vardı, aynı yüzleri gördüm. Ne yaptıysam aklımı kaçıramadım, kaçıramadım. Yalan gerçek başımı açtı, olsam da açtı. Buldum ama senden çok uzaktı, vazgeçemedim, vazgeçemedim.
Tabii gerekli organizasyonların sanatçısı ben miyim? Nine. Adamların başka Sibel Can'ı getirecek parası olmadığından benim demişler. Ancak benimle yetineceksiniz. Tabii bize bir rock sahnesi hazırlandığı söylendi. Bir rock konsepti olarak geldi. Tiplere bakarsanız size benzemezler. Her biri uzaylı gibi. Ama sizi gördükten sonra bu konserin rock konseri olamayacak. <laughs> Ya gidiyorsun, nasıl sallatayım şimdi? Kafa sallatacağım. Onun için bugün kafa sallayamayacağız. Evet, ben kandırıldım. Bana, bana arkadaşım, organizatör arkadaşım dedi ki, abi hepsi rockçı. Evet, aynen hepsi rockçı. Hepsi, hele bu tam rockçı. Mustafa, efendim, sallar mısın? Kalk oraya. Güzel. Götür, sallayacağız. Vallahi oldu. Alkışlar. <laughs> Yani, beklentinizi en azda tutun. Bu bir. İki. Benim konserlerimde istek şarkısı yoktur. Üçüncü maddeye geçiyorum. Konser yapacağız, maddeler var diyorsunuz ama var. Ben gördüğünüz gibi böyle bir ortamda sahnede kalmak yerine dolaşıyorum. Dolaştığımı bazı arkadaşlar sosyal medyada yanlış aktarıyorlar. Diyorlar ki Halil Levent güvenlik olmadan dolaşıyor, Halkın sanatçısı yok böyle bir şey. Ben halkın sanatçısı değilim. Ben Fransız entelektüelleriyle Paris'te, Şanzelize'de bronz yemiş adamım yani. Onun için yani böyle halkın malkın dört. Dört. Değerli dostlar, dolaşırken samimi olun. Bakın böyle. Çek onun fotoğrafını, çek. Heh. Ama bu samimiyeti yanlış anlayan dostlarım oluyor. İki dubleden sonra aynı şöyle. O taraftaysan alo, alo. Heh. Samimiyiz ya. Ne olur böyle yapmayın, tamam mı? Yapmayalım. Ve fotoğraf çekimleri için içeride söz verdim dostlarıma tek tek masa masa geleceğim. Fotoğraf çektirirken kasmayın, kasılmayın. Sizi çok seviyoruz, yalan. Bu fotoğrafları sabah Instagram, Facebook gibi yerlere koyulacağını biliyorum. Onun demeyecek. Rahat olun.
Beni anlamaz. Sevdanın kendi kuralını çiğneyemedim, çiğneyemedim. Yalan gerçek başımı aştı. Uzaklardan aradım açtı. Buldum ama senden çok uzaktı. Vazgeçemedim, vazgeçemedim.